Merhaba kıymetli yoldaşlarım, hoş geldiniz arkadaşlar. Kalbimdeki kişi tekamül yolu açılımıyla tekrar bir aradayız. Evet. Karşınızdaki kişi şu an ne durumda? Para kraliçesi, denge ve para dörtlüsü. Evet, karşıdaki kişi şu anda dişi enerji çalıştırıyor. Aktif bir şekilde dengeye gelmeye çalışıyor ve kalbindeki sevgiyi kapatıyor, göstermemek için elinden geleni yapıyor. Daha çok somutsal, görüntüye takılı şekilde düz mantıkla ilerliyor gibi gözükebilir. Bu konuyla alakalı bir dengesizlik yaşıyor olabilir. Peki size karşı ne durumda karşıdaki kişi? Para altılısı, para şövalyesi ve kader çarkı dedi. Size karşı da arkadaşlar alma verme dengesini kurmaya çalışıyor olabilir. Bir barış istiyor olabilir. Yani dişi enerjisini şifalandıramadığı için zaten aslında bir bozukluk olduğundan bahseder, dengesizlik yaşadığından bahseder. Size karşı dengeli olmak istediğinden, yani artık güzel bir şekilde alma verme kurmak istediğinden ve sağlıklı sağlam bir şekilde, hani güvenilir bir şekilde adım atmak istediğinden bahsedebilir. Belki kaderinde olduğunuzu da düşünüyor olabilir. Kaderinizin bir olduğu, ruhlarınızın bir olduğunu da düşünüyor olabilir. Peki, siz ona karşı şu an ne durumdasınız arkadaşlar? Şu an Kupa Prensi, duygularınız artmış olabilir. Kavuşma, özlem, hasret hissediyorsunuz. Bu ne? Kupa Kralı ters geldi ama şöyle yapacağım. Aşıksınız arkadaşlar siz. Sizin durumunuz bu. Siz kavuşmak istiyorsunuz. Özlem, hasret içerisindesiniz gibi gözüküyor olabilirsiniz. Peki karşı tarafa ne durumdasınız? Karşı tarafla yeni bir başlangıç içerisinde hayatınızla alakalı. Evet, kendi hayatınıza dönmüşsünüz arkadaşlar siz ya. Yani içeride bu aşkla birlikte bakın. Şöyle tripodumu düzelteyim. İçeride bu aşkla alakalı, bu aşkın sizi dönüştürdüğü durumdasınız siz. Yani şu bağımlılık var. Bağımlılık mısın, gerçek misin diye sorguluyor olabilirsiniz. Bu sorguya girmeniz lazım. Çok önemli. Bak, kendi içindeki ermiş enerjini bulman lazım. Çok kıymetli. Beni dinleyen arkadaşlarım. Çok önemli bir şeyden bahsediyorum şu anda. Kendi içinizdeki bütünlük ve tamamlıktan bahseder. Bağımlılıklarınızdan uzaklaşmanızı, bunların şifalanması gerekiyor. Kendi ruhunuzla şeytanınızı şifalandırmanız gerekiyor ki yeniden başlayabilirsiniz. Tam bu süreçten bahsediyor. Peki şu anki aranızdaki bağ ne durumda? Gerçekten aranızdaki bağ ne? Ters geldiği klan kule.
Şimdi aradaki bağ ne? Evet, şifalanıyor. Yıkılmadı diyor. Yıkılmadı bazı şeyler. Aradaki bağ şu. Arkadaşlar size çok net bir şey söyleyeyim mi? Allah bitti demeden bitmez. Sizin bir kişiyle bir eğitiminiz vardıysa bu eğitim bitmediği süre zarfında bitmez. Sen ne kadar emek harcarsan harca. Bakın emek tabii ki harcayacaksınız. Neden? Yıkılan kule kendi dönüşümünüzdür. Kendi nefsi dönüşümünüzdür. Ne yapacaksın? Şeytanını eğiteceksin, bu bir. Bilinçlenecek ve idrakleneceksin. Çünkü yıldız kartı. Birçoğunuzun da ilişkisinin bitme sebebi şifalanıp kendi dilek ve dualarınızı, isteklerinize gidebilmeniz için olduğundan bahsediyor. Harika bir şey. Gerek birbirinizsiniz, gerek başkaları çıkacak karşınıza ama rica ediyorum sizlerden. Gerçek olanı dileyin arkadaşlar, tamam mı? Ayrıca aranızda yıkımlar gerçekleşmiş olabilir. Karmik, sıkıntılı karmik bağlarınızı daha sağlıklı hale getirmeye başlıyor olabilirsiniz. Barışan arkadaşlarımız da var, yeniden başlayan. Ayrılan arkadaşlarımız da var. Dengesizlik artık ortadan kalkıyor. Geliyor gidiyor, geliyor gidiyor olayları var ya, artık bunların da yıkıldığı bir süreç olduğundan bahseder. Zaten bu dengesizliği yaşıyorsanız da gelgitli durumları siz daha kararsızsınızdır. Siz daha kendi içinizde bütünleşememişsinizdir. Bu konuyla alakalı bilgiyi aktarmak istedim. Devam ettim. Peki ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Ne yapmamız gerekiyor yoldaşlarım? Zeka, hayal, tövbe. Evet, tövbeye gelmeniz lazım. Bakın. Kartlar gözünüzün önünde. Zaten kartları bunun için kullanıyorum. Bak, zeka. Zekasını kurduğu hayallerde tövbe etsin dedi, bu bir. Yani öncelikle bol bol tövbe estağfurullah. Kişiye ne yapıyordu? İnsan fıtratına format atıyordu arkadaşlar. Bol bol tövbe edelim. Devam ettim. Zekasını dedi, zihnini, eril enerjisini kötüye kullanmayı bıraksın artık dedi. Zihninizdeki kurguları, zannettiğiniz zanlara karşı tövbe etmeniz lazım. Bakın çok önemli. Şuradan Rumi'yi atlamak istedi. Bak, sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur, içinde cennetleri barındırır. Sen içeride sevgi enerjisine geçmezsen, içeride tam bir bütün olmazsan nereye geliyorsan sen herkese zanna girersin, yargı yaparsın güzel kardeşim. Lütfen inanın artık şu aşka, sevgiye. Bak burada da yıldız kartın çıktı. Sevgi Allah'ın gizeminin üsturlabıdır dedi. Lütfen sevgiyle işle artık kendine. Sen yoksul değilsin. Sen şimdiye kadar bu konuyla alakalı çok yalnız kalmış hissetmiş olabilirsin. Zulmedilmiş hissedebilirsin. Ama kendi kendine zulmettiğini artık fark et. Bu senin için muazzam bir nurdu. Geç artık zenginlik kısmına. Çünkü bunları hak ediyorsun. Gerçek sevgiyi ve bunları yaşamayı hak ediyorsun. Bunlara inandıktan sonra bak, mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtarayım diyor. Kadınlar, erkekler, arkadaşlar bak burada da şeytanı bulduk.
Bakın aşka bağımlılığınızı kırmanız gerekecek. Çok önemli ama şundan da bahseder. Sen yeter ki sevgiye ve aşka inan. Gerçekten sağlıklı olanı için emek ver. Bak ondan sonra kendini mutlu et önce. Bak ondan sonra buna da inan. Bak ondan sonra diyor karşına diyor bu kişi nasıl çıkıyor ya da bu kişiyle nasıl bir şekilde uyum sağlıyorsunuz birbirinize diyor. Çok net geldi. Tamam mı? Ama her seferinde uyarı. Kişiye beşeriyetten hak yoluna geçmemiz gerekecek arkadaşlar. Yani kişiye aşıklıktan Allah aşkına doğru revan olmamız gerekecek ki şu şeytan orada kırılsın. Aksi halde kişiye bağlanırsınız, orada sıkıntılar yaşarız. Zaten sıkıntılarımız hep oradan kaynaklı oluyor genel olarak, tamam mı? Lütfen artık inansın dedi. İnanın yahu, inanın ve bir kişi olacak diye de diretip durmayın. Ya Allah'a bırakın ya. Allah'a bırakın arkadaşım. O sizin için en güzelini bilecektir. Ama lütfen önce şu şeytanını geliştir, değiş geliştir derken yani dönüştür. Nefsinizi dönüştürün sağlıklı hale, mutluluk ve sevgiyle. Şu yoksulluk enerjisinden uzaklaşmanız lazım. Hak ediyorsunuz sevgiye, her şeye layıksınız. Siz kendiniz hakkında ne düşünürseniz karşınızdan da bu gelecek. Lütfen herkes kendine gelsin dediler. Evet, şifa olsun kıymetli yoldaşlarım. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için aşağıya Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.